Üç harfli giriyor. Ondan sonra köylü bir tane dede görüyor e, kuzuyu. Ondan sonra kara kuzu diyor ki kara kara taşaklarım avuçlarını doldur diyor. Bom deyip patlıyormuş. Tüm köy bu hikayeyi bilir yani.
Ne alaka?
Köye gittiğinde de- <laughs> Ben gülüyorum ama baya köyde de kime sorsan anlatıyor bu hikayeyi.
Abi ne alaka?
Yani gerçekliği nedir? <laughs> Nasıl bir şey anlamadım.
Size Sage'in oynayışını yapıyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abone.
Ben bu oyunu siliyorum. Çok utanıyorum şu an.
Enayi biticin kim ya? Gel lan.
Ne?
Samet Allah'ın varsa A'ya basarsın.
Ya.
Bana dini konularda şaka yapmayın.
Ne yapıyorsun? İn araçtan.
Ben gidiyorum abi.
Kardeşim yayaya niye yol vermiyorsun? Dur gitme. Kadın aranıyordu. Yok oğlum ya. Allah Allah. Oğlum data center'da görünüyor zaten. Bak.
Ne yazıyordu görmedim.
Biri sol üstte.
Ama geri almayacağım.
Nereye bakarsın lan öyle?
Memeleri nasıl oynuyor? Allah sen benim akıl sağlığıma mukayyet ol ya. İki tane headshot dedin, sokuyum senin gibi oyuna. Senin gibi oyuna sokuyum. Aa! Ya chat bu vallahi akıl hastası olacağım ben bu oyunu oynarken.
Senin o zaman gel. Bulduğunu bil, bulduğunu. Cin gel buraya, gel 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 gel. A** kodumun cini gel gel. Hop. <laughs> Oğlum gel buraya.
Ayşegül üçüncü ayın kutlu olsun tatlım.
Allah.
Çaça yapıyorsun lan Uğur.
Çaça çaça çaça.
Ya
Uğur böyle çaça yapmayı nereden öğrendi?
Mouse döndü. Ya bir şey olmaz ama gelin siz oynayın o zaman.
Ya bu ne kanka?
Harbiden kötü oynamış bu arada.
Yok kulağımdan beynimi alın benim.
Ben aşırı rahatsız olurdum.
Kulağımdan sök çıkart benim beynimi buradan al kanka. Buradan al beynimi götür.
Götür. Çok iyi mercimek.
Senin kafanı gözünü kıracağım artık salak. Ya adam gövdeme sekiz mermi atmış. sekiz sekiz.
dokuz tane var, dokuz.
Ve ben ona bir damage bile vuramamışım.
Dolandırıcı. Oo bebeğim.
Ya hay, hadi be, acıtmaz ki kedinin o kadar ısırması. Benimki benim kolumu kapıyor.
Kanka kaldırsana ya. S**eceğim onun belasını.
Kaldıracağım abi, kaldır.
Hiç gerek yok aynen.
On side minus forty-nine. Just peeking.
Evet.
Atakan bunu beş yüz be Atakan.
Sen bunu beş yüz yap, ben ibneyim amına koyayım.
Abi ibnesin o zaman. İbnesin. Dön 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 dön. İbnesin oğlum. İbnesin Atakan. Sen ibnesin.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersin.
Çok özür dilerim, hemen geldim.
Haberiniz olsun.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
İzleyeceğim izleyeceğim.
Bu round'dan iki bin beş yüz V P vereceğim sana, söz. Spike bende. Spike yerinde.
Ne?
Ay, yakalandık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Bizler de gönül dostlarıyla ilahi dinliyorduk.
Bilmene izin verip ee, Cyber'ı öldürüyorum.
Biri demiş ki <laughs> ya okumam lazım, çok ayıp ama. Ya neyse okumayacağım. I, I T F.
Tamam.
Aynen.
Başka bir şey yapmayacağım. Seni öldürmeyeceğim.
Ya öldün de gaza niye basılı kaldın? Bu çocuğu bırakaydın, ben bileydim bari. İnemiyorum lan. İnemiyorum. Şunu bir öldür kanka, bir şey yap he.
Halkın test edeyim mi? Kırılıyormuş bir üstüne. Test edeyim mi? Zorlayayım mı biraz daha?
Neden böyle bir şey yapıyor?
Zorla. Vurayım mı daha? Vur.
Abi yayın, ne yaşıyorlar koltukla, yayıncıların koltukla imtihanı var. Ya bu ne ya? İğrenç olmuş.
Allah sana şu taş gibi taş.
Nasıldı ya?
Scream yirmi üç vuramaz.
İğrenç.
Scream kaç vuramaz?
yirmi üç.
Vurur.
Tamam, vuramaz dedim.
Kaç?
Araya da bir şey sıkıştırmışlar ya.
Oğlum oğlum. Çocuk musun?
Öyle abi dur.
Scream lütfen, Scream lütfen, Scream lütfen. Helal lan, bir tane vurdu. Bir tane daha lan Scream. Hayır atmadı. Hayır çözme. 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 Çözme lütfen. Çözme. Helal.
Çözdü lan.
Patlat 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 patlat. Ne olacak ne olacak ne olacak ne olacak? Yapacağız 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 yapacağız. Hayır.
Easy olsa bro.
yirmi ikide kaldı abi ya. İnanılmaz. İçine mi doğdu a**ına koyayım, yirmi üç dedin ya.
İster istemez de hep her şey geriye gidiyor.
Tamam, beni unuttunuz burada.
Yok asla.
Çektim.
Birazcık burada dinlen, belki başın döner diye. Bence iyisin. Bak şu an fitness yapmış kadar terledin daha, ne olsun yani.
Ben böyle terletmesini bekliyorum.
Bunun suspension tarafı da var yani.
Ne?
Yani T R X'le falan.
Kafama bir şey oldu. Kafam kafama bir şey oldu.
Kim o?
Ay. Oğlum nasıl oyun ya?
Geliyor yavaş yavaş geliyor. Hadi tepsi o zaman. Salla şimdi sağdan sola. Nasıl oynar? Öpüyorum, hadi görüşürüz, kendine dikkat edin.
Bay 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 bay. Ya e, e, epilepsi videosu mu hazırladın Mehdi? Mehdi. E?
Özlemek ne demek Çetin?
Gözüm acıyor. Ben çok güzel olmuş. Paylaşalım hemen. Ay çok tatlı, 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 çok tatlı. Çok tatlı diyelim. Mehdi. Love you. Ben de seni seviyorum.
Bizde bu anna deniz
aşkı olmazsa.
Bir de cana can katan o izleyiciler olmazsa, ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Olmazsan deniz.
Of erkek ya. Ya çok kötü.
Okay. Okay.
Oğlum Hiko Baba'yı artık rahat bırakın.
Gerçekten güzel bir video.
İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç...
Acun Ilıcalı ve sevgilisi arasında otuz bir yaş fark varmış. Ali Ağaoğlu ve sevgilisi arasında otuz dokuz yaş. Hande Yener ve sevgilisi arasında da on dokuz yaş. Yani sevgiliniz yok diye boşu boşuna üzülmeyin. Belki de daha doğmamıştır, bir de öyle düşünün.
Suriye, ondan Afganistan, Kırgızistan, anasının İslam.
<laughs> Ya o ne ya?
Ne? Yalan mı? E
Oh shit. Here we go again.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
İyiyiz eyvallah.
Dedi banla. Yok lan, annesini arıyordur.
Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
<laughs> Bunlar çok iyi oluyor.
Gitti. Eğleniyor ya bir de uyandığında geri. Ben bana verilen para geri alınmaz arkadaşlar.
Para yok.
Lan niye bana özelden hashtag ülkemde mülteci istemiyorum diyorsun? Ama ben İstanbulluyum fark. Bilgisayarı açayım dedim. P U B G Mobile oynayacaktım. Götüme iki tane ge...
Hocam merhaba.
Dur. Ne için geldin?
Ne oluyor ya?
Öğretmenler odası burası. Nereye ne için geldin?
Hocam benim matematik sınavı var ya.
Ya bana ne Ne?
Soruların kaynağını öğrenmem lazım.
Tamam dur bakma buraya, bakma buraya.
Hocam niye bakmıyorum ya?
Ver, ver.
Bir dakika.
Al git.
Hocam onu
Al git. Al git.
Al
Öğretmenler odası burası.
Gelme üstüme, söktüm dünyayı Rahmet yüzüne.
Acılara yürüyor korkuyorum.
Bu yaşandı mı abi?
Küçük dişimle ne yaptı bu? Ama büyük dişi de var değil mi?
Var tabii.
Anasını s*** var.
Kanka bir saniye şu yarayı koparayım, rahatlayacağım. Ah.
Kapat kodumun kapısını. Ananı daha çok geliyorlar. Yarayı mı kopardı? Kopamıyor lan. Gel lan. Ver onu senin ha. Koparıp koparıp duruyor yarayı.
Tekel bayi diyelim. Mesela işte...
Bilmiyorum eksi, bilmiyorum.
Aynen. Efendim?
Ne sattığını anlatma diyor.
Alkol, sigara falan.
Alkol, tütün, tütün mamulleri
falan. Ekmek de var.
Ağzına sağlık Mahir.
Allah'ın emri, peygamberin kavli oluyordu ama bu sefer. Bir, bir gram y*** kanka.
Aşiretten kır bir koyacağım şimdi sana burada. Allah'ım.
Abi cebindeki silahı ben gördüm. Gördüm bunu.
Ahmet Ali on lira. Abi ortalama dört beş aydır editlerle uğraşıyorum. Eğlenceli olduğumu düşünüyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Senin komik editini yaptım. Uzun değil, bir iki dakika göz atarsan sevinirim.
Ananın. Kapat artık adam.
Abi yeter ya.
Lan ağzına sıçayım. Ne? S- sıçamazsın ki. Sıçamazsın.
Ben.
Lan keşke sıç da görelim deseydim ya.
Yo,
Hey, I tried to hold it up for you, brother.
<laughs> I appreciate it.
Hey, do you have a mask?
Huh?
You have a mask?
Yeah. You got some money?
Hey, Wait.
Cici.
You got some, you got some
Um, no, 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 you good.
Abi eğilemiyorum ben.
Tabii.
Arkadaşlar gömleğimi çok sormuşsunuz. Google'a pezevenk gömleği yazınca çıktı.
Azrail bile ayağıma gelecekse sen neyin tribindesin yavrum?
Ya Mehdi! Sen neyin tribindesin yavrum?
Gülüşünde nasıl sığdırdın derken bir yüz vardı değil mi?
Tabi gülüş var. Bazen bir insan öyle güler ya, dünyaları sığdırır.
En hayvan gibi güldüğüm videoyu koymuş olmam peki daha güzel yerler vardı. Mehdi ne yapıyorsun? Mehdi ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yaptın Mehdi?
كرهت حياتي من وقت جدي الله يرحمه مروت زطلة راني في غابة خلوة حبيبة صاروخ رانا
Yakışıklı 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 yakışıklı.
اه اه رانا طير.
Abi ben yakışıklı yakışıklı aklıma o geliyor sürekli, sinirim bozuluyor.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Ama dur biraz içine soksak.
Yok. Çok zor zar zor sığdırdım.
Neyini zar zor
Hayır hayır şey.
Ne gerek var?
Таня, есть сколько ментола? Сколько ментола? А там есть? Внизу, внизу смотри.
Memlekette gaz yağı kuyruğuna girdim, alamadım. Akşam ağladım geldim eve. Babam dedi rahmetli ne oldu oğlum dedi. Dedim baba gaz yağı alamadım. Dedi canın sağ olsun. O günden gaz yağı alamadım.
Ya üzücü baba niye koydunuz lan?
You guys, we have the best view, man. The guy kidnapped us twelve hours ago. He didn't feed us no candy, nothing, bro.
Hey, stop!
Hey, shut up, brother. You said we was gonna get candy, motherfucker.
I told you not to use your phone.